Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir G T A Liberty Sto- Stories bölümüne daha hoş geldiniz. Hemen girişten sıçtık, konuşamadık. Ee, kaldığımız yerden G T A Liberty City Stories serimize devam ediyoruz. Fazla uzatmayacağım. En son geçen bölüm bayağı uzun bir bölümdü. O yüzden ne yaptığımızı hatırlamıyorum. Ee, devam edelim abi, yapıştıralım. Zaten birkaç videoyu depolayıp attım. O yüzden de bu ara sıra hatırlamamalar olabiliyor. Ee, ama tabii geçen bölüme ne olmuştu lan? Bayağı şey yaptık ya. O yüzden çok da uzatmayalım. En son oyun crash vermişti. Hemen hallettim o hatayı ve geldim. Ee, şu anda da durum şu şekil. Hemen size anlatıyorum nasıl <laughs> olduğunu durumun. Ee, Salvatore aradı en son bizi. Ondan sonra o ne konuştuğunu pek hatırlamıyorum ama tekrar bir telefon kulübesine çağırdı. Şimdi biz de hemen oraya gideceğiz ve yeni görevimizi alacağız. Ama burada bu şehirde artık çoğu işimizi bitirdik. Yani büyük ihtimalle yavaştan, aynen artık bu şehirde işimiz bitti. Yavaştan e, üçüncü şehire geçiyoruz artık çok şükür. Hep aynı şehir, hep aynı şehire sıkılmıştık. Hemen abi hızlı hızlı geçelim hemen yeni şehrimize ama yeni şehire geçmek için şuradan yukarıdan dolanmak lazım. O yüzden şuradan çıkalım şöyle. Ve oyunun bitmesine de az kaldı. Yavaş yavaş Liberty City Stories serimizi de sonlandıracağız. Bir iki üç bölüm sonra büyük ihtimalle seri yavaştan bitecek diye düşünüyorum. Ee, güzel seri oldu ama yani şimdiden söylemem gerekirse ben şahsen oynarken zevk aldım. Hikayesi de yani bayağı iyi. Benim açımdan şu anda bu oyun yan paket gibi bir oyun olabilir. Yani yan sürüm ama cidden e, normal G T A'ların arasına girecek bir G T A'dır. Tony karakteri olsun falan. Yani Tony de biraz Tony'ye kızdığım oldu zaman zaman ama güzel karakter Tony Spear yani. Liberty City'nin hikayesi de güzel. Hani beni bayağı sardı şahsen oyun. Hani iyi ki de bu seriye başlamışız. Hop, aman abi buradan inilir mi ya? Hop, hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. <laughs> Yeni şehrimize geldik. Başlığımız da belli oldu. Yeni şehir. <laughs> Yok böyle başlık tabii koymam da. Ama tabii koyarsam da şaşırmayın derken akıllı abimiz düşürdü bizi motorcu. Neyse abi devam ki. <clears throat> He tamam. Salvatore şu anda hapiste arkadaşlar. Kendisini suçlamalardan dolayı hapse aldılar. Ee, biz de gideceğiz şimdi. Salvatore Bey'in e, avukatı, yani avukatı gibi bir şey olacağız. Aslında avukat değiliz de. Yani Salvatore'la konuşmak için Avukat kılığına gireceğiz. Ondan sonra da işte tekrar Salvatore'un görevlerine başlayacağız. Zaten bu kadar fazla Salvatore görevinin olma sebebi yani şu an burada başrol Tony Cipriani ise ikinci başrolde Salvatore olduğu için e, ikisinin, ikisiyle birlikte ama bak aynen giremiyoruz. Gidip avukat kıyafeti alacağım. İkisinin yani ikisi bir Salvatore'un hikayesi, bir Tony'nin hikayesi. Tabii ki çoğunlukla ana karakterimiz Tony olduğu için onun hikayesini izliyoruz da Salvatore da ikinci karakter olduğu için hikayemizin çoğunda o da var. Hemen şurada yak-, yakındaymış zaten. Heh, gidelim buradan hemen avukat kıyafetimizi alalım bakalım. Oo, Jinx olduk ha. Reis be. Bayağı yakışıklı oldu ya. Yakışıklı oldu bayağı. Hemen gidelim abi. Salvatore'u ziyaret edelim bakalım. Salvatore'un durumu neymiş?
What's the problem here?
Hapse tam olarak niye düşmüş? Bir onu hızlı bir öğrenelim. Tam durum ne? Hemen şöyle motoru park edelim abi. İnşallah çal-, Aa, bu da çalınır gibi düşünüyorum. Şuraya koyayım o yüzden. Zorla adalet diye bir görev geldi şu an bize. Bakalım bakalım. Zorla adalet. Salvatore Reis üzgün.
He's your lawyer, Mister Leone.
I know who the hell he is, pal. Come on, give me a break here.
<clears throat> Hadi ama rahat ver falan diyor.
Go ahead, kid, run along. Say hello to your mother for me, gabish?
Uh, you got five minutes.
Az siktir, yanlışlıkla geçtim arkadaşlar. Amına ya vallahi kusura bakmayın, elim çarptı. Ay ananı arvadını satayım ya. Klavyeyi ayarlıyordum. Yanlışlıkla şeye shift'e bastım. E ben kısa bahsedeyim. E, kusura bakmayın böyle bir durum olduğu için. Bir daha olmaz inşallah. Şimdi tekrar videoyu kesip baştan da başlayamayacağım için. O sahneyi alamayacağım için. Kusura bakmayın ama ben size kısaca bahsedeyim orada ne konuştuklarından. Hatırladığım kadarıyla. E, Salvatore e, aklanması lazım. O yüzden de bizim Salvatore aklayabilmemiz için birkaç iş yapmamız lazım. Salvatore bundan bahsediyor. Niye hapse düştüğünü yani bahsediyor işte. Bir belediye başkanı mı ne Salvatore hakkında kanıtlar sunup onu hapse düşürüyor. Biz de şimdi o kanıtları yok edeceğiz galiba. Salvatore'u haklayacağız diye biliyorum. Bunu konuştular. E, cidden kusura bakmayın, bir daha böyle bir durum yaşanmaz inşallah. Yani ben de klavyeyi ayarlıyordum. Biliyorsunuz ara sıra ses geliyor size. Onun ayarını yaparken hazır siz ara sahneyi izley-, izlerken onu yapacaktım. Gittim salak gibi shift'e bastım yanlışlıkla, kusura bakmayın. Ama olay bu yani. Ekstra ciddi bir konuşma yok. Ama eğer, e, çok merak edenler varsa yani izleyebileceği yer vardır. Ama cidden kusura bakmayın. Şimdi tekrar videoya başlamam gerekecek bir daha o sahneyi izletmek için. Yani çok büyük zaman kaybı benim için de. Aman aklım çıktı. Hani böyle çok da uzun bir konuşma olmuyor orada. Klasik bu bahsettiğim muhabbetlerden konuşuyorlar. Ekstra bir durum yok yani, o yüzden de kimsenin içinde bir sıkıntılık olmasın.
Ama ben e, bu ara sahneyi indirip koyabilirim şu anda. Buraya izleyebilirsiniz, merak etmeyin. Yani öyle yapayım ya, öyle şeylik olmasın. Ara sahneyi indireyim ben size lan. Oo, burada sniper varmış lan, alalım. Atlayacaktım da oradan aklım çıktı ben düşeceğim diye. Hemen geri çıkalım. Ben o ara sahneyi arkadaşlar koyacağım. Merak etmeyin. Orayı izleyeceksiniz. Türkçe altyazılı koyamayacağım ama çünkü Türkçe altyazılı o sahneyi bulamam. Ee, zor. İngilizce altyazılı koyacağım. En azından sahneyi izleyin. Nasıl bir şey olduğunu anlayın. Yani benim zaten bahsettiklerimin uzun versiyonunu izleyeceksiniz. Hop geldik. Şimdi mavi bir yer var. Ben onu anlamadım. Şurada mavi bir kısım var. Önce oraya gidelim. Orada bir şey alacağız galiba. Tam anlamadım ama üstteymiş bu arada orası. Dur, buradan çıkamayız. Ben abuk subuk şeyler deniyorum. Kusura bakmayın ama oraya buradan çıkılmaz. Mecbur birazcık dolaşacağım. Şuradan bir yerden çıkamaz mıyım? Dur, şuradan çıkarım aslında. Böyle bir tık zorlamayla olmaz mı? Aynen aynen olur. Olur olur olur. Topla şöyle motoru bir dakika. Hop çıktı, tamamdır. Güzel. Şimdi bunları indireceğim anladığım kadarıyla. Bunlar da hiç saldırmadı bu arada. Hazır yelek de var. Şunları da hop toplayalım. Tamam, bu arabayla işimiz yok değil mi? Aynen, bu arabayla işimiz yok. Ben sandım bir anda bu arabayı falan mı kaç alacağız falan diye ama arabayla işimiz yokmuş. Şimdi şu alttalar. On alta inebilmem için bir ha, şuradan aşağı inebilirim belki. Şöyle şuradan zıplarım. Aynen öyle. Hop indim. Yavaş yavaş da düşmeyelim. Şimdi şurada birkaç kişi daha var. Ben oraya gitmeden direkt bunu... O, arabayı aynen şöyle füze atayım oraya. Direkt patlatayım ben bunları hiç uğraşmadan. Şöyle zınk onların işini bitireyim. Tamam, temiz iş. Tekrar şuradan şu Uzi'yi alalım. Şu sol tarafta bir kişi var. Tamam, İleride bir kişi daha mı var? Aynen, şurada da bir kişi olması lazım. Hatta iki kişiler. Bunları da böyle hızlı hızlı indireyim. Nerede? Yan taraftalar. Arkadan geliyorlar. Hiç arabadan inmeyeceğim. Gerek yok. Böyle hızlı hızlı bunları indirelim. Aman aman. Hızlı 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 hızlı. Güzel. Sol tarafta hala birileri var mı? Var. Motorun tekerleğini patlattılar bu arada. İyi. Lan ölsene. Herif ölmedi ya orada bildiğiniz. Abi ben şunu çıkartayım şuradan. E, o diğer kişi nerede?
Buraya mı sıkışmış olmam anlamadım ki. Aynen. Hop tamam. Şimdi arabayı parçalayarak forellerin dikkatini çek diyor da hangi arabadan bahsediyorsun? Ah dur, şurada motor var hazır, ben o motoru alayım da. Çünkü sıkıntı yapacak. Biz de şuradan zıplayabilsek. Ay sıçayım. Heh. Hemen abi gidelim. O arabayı patlatalım bakalım. Şu, burada mı o? Yakın yerde mi? Aynen burada. Zaten üst, üstte falan olsa üçgen yanardı. Hemen tekrar füze atayım ona. Hiç uğraşmayalım taramakla falan. Bizim. Tamamdır. Hemen şuradan. İlk gelen silah aldım vallahi elime. Keleşi alayım. Nerede onlar? Tamamdır. Arkamda bir kişi var. Tamamdır. Dur ya, silah değiştireyim yanlışlıkla. Şuradan geliyorlar. Lan dur. Lan. Heh. O bayağı sardı etrafımı şu anda. Hızlı olmam lazım bir tık. Nerede diğeri? Şurada bir kişi var. Tamamdır. Şurada bayağı geliyorlar. Şu an ileride bir kişi var galiba. Gözükmüyor şu anda ileride olduğu için bayağı. Kendileri. Aynen geliyor. Güzel. İyi vallahi paketleme görevi oldu. İyi temizledik adamları. Hemen tekrar abi gidelim seri seri. Bir görev daha alalım. E, demin de tekrardan kusura bakmayın yaptığım mallık için ama e, sahneye koyacağım ama Türkçe altyazılı bulabilir miyim bilmiyorum. Bulursam sahneye direkt Türkçe altyazılı koyacağım. Bulamazsam da affınıza sığınarak İngilizce koyacağım. En azından sahneyi anlayın. E, sahneyi izleyin. Hikayeyi takip edenler var çünkü aramızda. Onlara ayıp olmasın. Şu kısımdan hiç yukarı kopturabilme şansım var mı benim şöyle? Bu motorla biraz zor ama yine biz bir şansımızı deneyelim. Baksana abi kaymaktan gidemiyor ki motor. Dağlara taşlara çıktık be. Aa çıktık lan, güzel. Dur çarpma bir yere canım içi. Tamam çok iyi. Hemen buradan kaptıralım şimdi. Şu üst taraftan geçeceğiz karşı tarafa tekrar. O yüzden şu kısımdan dolanmak zorundayız. Orada aslında motor vardı ama şimdi hiç inemeyeceğim, üşendim. Bu arada arkadaşlar, eee, akşam da yani şu anda şu videoyu sabah izleyenler için akşam FIFA Online videosu atacağım. Ama akşam izliyorsanız şu an bu videoyu, eee, FIFA Online paylaşmış olmam lazım. FIFA Online'da izleyebilirsiniz. Bak ben şöyle, şöyle söyleyeyim. FIFA Online çekmekte karamsarım. Hani kanala video atmak için şu an FIFA Online atıyorum. Açık söyleyeyim. Ve yeni bir oyun olduğu için.
Ama FIFA'dan bir beklentim yok. Açık ve net söylüyorum. Sadece bir iki hafta, üç hafta falan ee, atacağım. İzlenmelere bakacağım. Öyle izlenirse devam ederim. Nasıl yapacağım derseniz benim ekstra bir maddi durumum yok. O yüzden de gidip de paketlere para verip paket açamam. Yani kendi kadromu en iyi şekilde kurup oynay-, yani FIFA'da çok iddialı değilim ama iyi oynarım. Evet, kendi çapımda. Ee, oynayıp hani bir videoda işte iki üç maç atarız. Ondan sonra hatta iki maç oynarım. Kadromu, transferlerimi falan yaparım. Öyle takılırız yani, akarız. Öyle atacağım işte video. Normalde bu tarz oyunlar canlı yayında oynaması lazım ama bana göre, ama yani dediğim gibi, e, kanalımıza etki, yani sadece haftada bir kez FIFA
Hey, Sal, it's me, Tony.
Tony, good to hear your voice, kid.
atacağım. Bir dakika.
These chumps won't let me see nobody.
Şey, Salvatore şu anda hücrede. Onunla konuşuyor.
Listen, I got plenty of business to take care of. Take Paulie Sindacco.
Salvatore çok, çok işi varmış da şu an senin bence en büyük işin şuradan çıkmak.
Family's finished now. But he thinks he can just run away like he's got no dues to pay.
Zaten biz de onunla uğraşıyoruz.
I'm in jail because of that bastard. Make that son of a bitch pay.
Tabii ödetiriz. Sindacco'lu birisi yüzünden hapse girmiş. Paolo Sindacco. Bu adam yüzünden hapse girmiş. Salvatore Reis. Anladım abi. Ne diyordum? Heh, dediğim gibi FIFA Online haftada bir kez atacağım. O da Perşembe günü bugün. E öyle ak-, yani normal bir iki üç maç yaparız. Kadromuzu iyileştiririz. Eğer aktiflik artarsa, eğer severseniz devam ederim. Ee, sevmezseniz de devam etmem. Böyle yani. Buradan hızlı hızlı. Hop aman aman. Düşeceğimiz belliydi ama yine iyi indik. Şimdi şurada Kamil var. Onu şöyle ben keleşi alayım çünkü onu indirmek biraz zor olacak. Hemen şuradan şöyle yanaşalım. Az kaldı, oyun bitiyor bu arada yavaştan ha. Şurada Paolo Sindacco var işte. Ee, o bizim Salvatore'u içeri attırmış. Hemen hızlı hızlı şuradan şöyle ilerleyeyim ben. Hop dur şurada abicim.
Ladies and gentlemen, Paulie Sindacco has left the building.
Paket. İndirdik. Salvatore hainlik eden ipneyi paketledik de motor benim nerede? Burada. Güzel. İyi abi, temizledik valla. Hemen tekrar gidelim. Alalım yeni görevimizi. Daha dakika on dört. Bugünkü video arkadaşlar en fazla yirmi beş dakika tutarım. Çünkü geçen video kırk dakika oldu. kırk dakika yani çok uzun bir dakika. Ama o bölümde çok güzel bölümdü. Belki de şu ana kadar çektiğim en aksiyonlu bölüm diyebilirim o bölüme. O bölümde bayağı, yani ben o as-, yani şöyle söyleyeyim, o bölümü o kadar uzun tutmamın sebebi direkt ikinci şehrin son, yani az önce, az önceki şehirde, aslında şehir değil bölge diyeyim. İkinci bölgenin son görevlerindeydik. Hemen onları hızlı hızlı bitirelim, buraya geçelim diye uğraştım ama biraz zor bitirdik. Ama bitirdik yani çok şükür. Neyse hemen bir görev daha alalım bakalım. Tahvil hesaplaması.
Sal, how's it going?
Oh, fucking Ben, man.
Tony helal olsun vallahi, adam var abi patrona sadık ya.
Just great. Number one, the new mayor is fixing me so I don't get bail.
Patronu için bak neler yapıyor. Adamı hapisten çıkarmak için.
Number two, we're stuck fighting the goddamn Triads and Diablos. Number three, I hear that the fucking Yakuza are gonna make a play to take over the city.
Evet. Üçüncü Yakuza'nın şehri ele geçirebilmek için işler çevirdiğini duydum.
Other than that, everything is just peachy.
Sesi şöyle kırk yapalım bu arada. Bunlar dışında her şey mükemmel.
After all these years of mob control, we've finally flushed it all down the crapper.
Da şöyle yapsam daha iyi. Tamam, şu an çoğu şey
Boss, I can take care of everything.
The Yakuza have got a load of weapons in that safe there.
temizlemişiz işte. Birkaç iş daha kalmış. Yakuza'nın Aspatria'da bir sürü silahı var.
Nothing can stop them now.
Artık onları hiçbir şey durduramaz.
We'll see about that.
Sen rahat ol reis. Biz durdururuz da şu an bu görev çok sıkıntı bir görev olacak. O yüzden e, görev nerede? Aynen ikinci şehirde bir gitmişken silah alalım. A K falan alalım. Sonra sıkıntı yaşamayalım. Yani bu göreve sağlam gitmek zorundayız. Çünkü yanlış hatırlamıyorsam çok sağlam şimdi kapışacağız. Yakuzalar sağlam elemanlar, biliyorsunuz Yakuza çetesini. Amerika'da da var kendileri. Onlar sağlam adamlar yani onlara karşı hiç sökmez öyle artistlik. <clears throat> Hemen abi hızlı hızlı gidelim. Patlatalım bunları.
This car was my pride and joy.
Ama abi bakın şöyle giderken bir sohbet edelim. FIFA Online'dan etkileşim alır mıyız düşünüyorum. Alırız aslında, al-, alamayacak bir şey yok ama insanlar daha çok böyle FIFA Online'da, FIFA tarzı oyunlarda paket açılımlarını seviyorlar. Şimdi onu yapmak için de oyuna bir miktar para yatırman lazım. Şu anda benim açımdan o zor. İnşallah ileride olur da maddi imkanım. Onlara destek verirse yaparım ama şu anda da dediğim gibi yani öyle takılmak için oynayacağız oyunu. Heh, zaten belli de böyle bir şey olacak. İn. Anasını satayım. Bir ara o da böyle yamulmasa. Abicim dur. Silahçıya ne kadar yakınız? Şöyle
Crime is a real problem.
sol tarafımızda kalıyormuş. Hemen gidelim silahçıya, alalım yeleğimizi. Bu arabaya da ilk defa bindim lan oyunda. Yemin ederim. Şu an bak çok olmuyordu normalde ama bu arabaları harbiden ilk defa görüyorum ben ha. Allah Allah. Demek ki denk gelmemişim ben oynarken bunlara. Her neyse abi gidelim şuradan alalım hızlı hızlı silahımızı falan. Sonra sıkıntı yaşamayalım. Silahımız var da yelek lazım. Geçen görevde hatırlıyorsunuz patlamıştık bildim bayağı bir. Bu arada bir e, neydi onun ismi? Şöyle havayı heh. Ben çok kapalı havayı sevmiyorum, sisli havayı böyle daha iyi. E, siz de eğer oynarken kapalı havayı sevmiyorsanız Die off, yani Day of Sun yazın. Türkçe okunuşuyla Die of Sun yazın. Hava böyle açıyor.
I got all your home defense needs.
A K tamam.
Excuse me. Look where you're going.
Ya para lazım olduğu için bir tane yelek alalım. Yeterli.
Young man.
Kalan parayı artık harcayamayız. Çünkü bu üçüncü şehirde lazım olacak. Ee, bu arada arkadaşlarım, kardeşlerim, ee, ben bu videoları depoluyorum, haberiniz olsun. Ee, işlerim olduğu için şu anda ayın yirmi altısı galiba. yirmi beşi falan olması lazım. Depoluyorum yani. Öyle haberiniz olsun. Neden depoluyorsun derseniz işlerim olabiliyor, e, ekstra. Ne işim var lan derseniz hani T R T'ye gireceğim. Ekstra ben futbolda oynuyorum takımda. Yani iş çok müsait olmadığım zamanlar oluyor. O yüzden de idare edin beni yani ara sıra. Yani yorumlarda mesela bir şey isterseniz yapamam, patlamayalım. Yani abi çıkar keleşi. Lan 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 bunlar. Ya size ne oluyor anasını satayım? Size ne oluyor götler? Heriflere bak. Neyse.
Holy shit, I don't fucking believe it.
Bu tankı mı alacağım? Tankı yok mu edeyim? Oğlum ben bu tankı nasıl yok edeyim, yok edeyim lan? Ha, bombacıya götüreceğim. Abi beni indirse ben bok yerim. Hah, iyi oldu. Ya beni indirse ben biterim yani. Açın şurayı. Buradan yapıştır abicim, devam et. <clears throat> Ya bir de şey, şeye bakmayın, ben depoluyorum dediğime bakmayın. Siz alttan bir isteğiniz varsa eğer izleyen arkadaşlarım. Şu anda abonemiz elli üç hala ama izlenmelerimiz fena değil. Ee, elli üç abone mesela attığım bir video bir günde on yedi yirmi izleniyor. on beş. Kötü değil bu, benim için şu an kötü değil. Ben daha az bekliyordum. Ben de G T A San Andreas attığımda beş izlenmeyi falan geçmiyordu. Yani o yüzden şu anda böyle olduğu için ben mutluyum şahsen. Hani izlenmelerimiz güzel, sıkıntı yok. İnşallah daha da artacak tabii ki kaliteyi arttırınca biz. O yüzden devam. Ee, siz de tabii altta izleyen arkadaşlarım varsa, takip eden varsa istediğiniz seri yazın G T A hakkında oynarım. Ama şu andaki planımız G T A Vice City Stories ki bitireceğiz büyük ihtimalle. O da daha biraz daha uzun. Bundan daha uzun bir hikayesi var oyunun. O daha uzun sürecek. Belki mesela şimdi bu buna başladı iki hafta oldu. on dört gün, hatta bugün on beş gün oldu. Bu büyük ihtimalle iki üç gün sonra bitecek bir oyun. iki üç bölüm sonra pardon. Ee, ama Vice City Stories biraz daha uzun bir oyun. O yüzden de siz de lütfen Fikrinizi belirtin. Vice City Stories kesin çekeceğim. Ondan sonra ne istiyorsanız yazın. Şimdiden yazın ki ben de ona göre plan programımı yapayım, ayarlayalım. Orada ben bir an bir karşı şehire gideceğim diye düşündüm, aklım çıktı. Tankla gidemeyiz çünkü karşı şehire. Ben burada tanka bomba koyacağız, sonra patlatacağız, anladım. Ama ne oluyor lan? Tank gitmiyordu bir anda. <clears throat> Vallahi zor görev ya. dört yıldız olduk bir de. Bu arada dakikamız yirmi iki olmuş. Bu görevi yapalım, bitirelim. Ee, ben tekrar zaten çekeceğim video bu görev bitince. Ben devam ediyorum. Şunu patlatayım daha bana sıkıntı yaratmasınlar. İnip arabadan da beni indirirler sonra. Çık hadi, çık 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 çık, tamamdır. Öyle yani, ben depolamaya devam edeceğim. Zaten şöyle söyleyeyim, nasıl depoluyorum derseniz mesela bir günde iki bölüm çekiyorum. Onları editliyorum. Ee, yarınkinin bölümünü mesela atıyorum. Eğer internetim el verirse ikisini de atıyorum, depoluyorum işte. Ay sokayım senin gibi tankım ben, tamam mı? Ben kodum tövbe, söylemek de istemiyorum da. Gir lan şuraya. Koy şu bombayı, hadi sıçacağım, sinirlendim ha. Bombayı etkinleştirmek için patlayıcıyı kullan. İneceğim mi bundan? Aynen öyle. Uzaklaşalım birazcık şöyle bir. Uzaklaş, uzaklaş, uzaklaş. Lan kalk, çömelme. Tamam, buradan bir şey olmaz bize. Hop, temiz iş. Ama polisler hala peşimizde. O yüzden bir tık hızlı olalım. Biz zaten evimizin dibindeyiz ya, sıkıntı yok. Hemen gideyim ben bir save alayım abi. O sırada e, videoyu bitirelim şimdi ben giderken. Evet arkadaşlarım, kardeşlerim, abilerim, ablalarım. E, bugünkü bölümümüz de bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. E, siz de benim gibi oyun oynamak istiyorsanız altı açıklama kısmından indirip oynayabilirsiniz. Türkçe ama yapma linki de var. Oradan ulaşabilirsiniz. E, umarım bölümü beğenmişsinizdir. Ben çok zevk aldım. E, yarın, öbürsü gün ve öbürsü gün ve öbürsü gün Allah'ın izniyle kaldığımız yerden oyunlarımıza devam edeceğiz. Bu kadar da seviliyorsunuz. Ayrıca kanalımıza destek olmak için abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Lütfen paylaşın. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.